Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu dersimizde sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kurulum işlemlerimizi tamamlamıştık. Bu dersimizde de sizlerle beraber login nasıl olacağız, bunu görmeye çalışalım arkadaşlar. İki farklı şekilde M S S Q L'e login olabiliriz. Şimdi buradan görelim arkadaşlar. Şimdi bizim bir Windows Authentication'ımız var. Bir de S Q L Server Authentication'la bizler, Authentication yetkilendirme demek, bir Windows yetkilendirmesiyle bir S Q L Server yetkilendirmesiyle burada biz login olabiliriz arkadaşlar. Windows yetkilendirmesiyle giriş yaptığımızda username'imizi otomatik olarak bilgisayarın adını alıyor. Password vermeden direkt bu şekilde connect diyerek login olabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde login olabiliriz. Burada geleceğiz, database'ler oluşturacağız bir sonraki derslerimizde. Tablolar oluşturacağız içlerinde. Şurada table'ları gireceğiz. Gibi böyle ilerleyeceğiz. Fakat arkadaşlar, biz genellikle Windows Authentication'la değil de bizler S Q L Authentication'la yetkilendirme yapmamız gerekiyor. Ve bu şekilde yetkilendirme yapacağız. İleride A D O nokta net'i öğrendiğimiz zaman bu S Q L Server Authentication'ı kullanarak C Sharp'tan buraya bağlanıp buradaki tablodaki verileri çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bunları anlamamızın pek önemi yok. Tek toparlayacak olursak şudur. Bizler M S S Q L iki şekilde login olabiliriz. Bir, Windows Authentication'la buradan bağlantıyı sonlandırıp buradan tekrar connect yapıp Windows Authentication'la, bir de S Q L Server Authentication'la yetkilendirme yapabiliriz, giriş yapabiliriz. Şimdi bizler S Q L Server Authentication'a nasıl giriş yapacağız? Bunu göstermek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi burada bir S A var. S A ne demek arkadaşlar? System Admin demek. Yani sistem admini, her türlü yetkisi var. Şimdi bizim bunu aktif etmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk başta Windows Authentication'la biz bir sisteme bağlanacağız. Ondan sonra yapmanız gereken hareket şu. Buradaki database'e sağ tık yapıyoruz. Properties sekmesine geleceğiz. Security kısmından bunu tiki seçeceğiz arkadaşlar. Bakın, yetkilendirme burada sadece Windows Authentication modu destekliyordu ama ben diyorum hayır. Hem S Q L Server'ı hem de Windows Authentication ikisini birden destekleyecek bir yetkilendirmeyi aktif hale getiriyorum burada. Buna OK diyorum. Diyor ki bilgisayarınız bunu bilgisayarınızda restart etmeniz gerekiyor bu konfigürasyon ayarlarının geçerli olabilmesi için. Tamam diyorum. Bu sefer database'e sağ tık yapıyorum. Restart diyorum arkadaşlar. Evet diyorum. Yes dedim. Şu anda M S S Q L'in servisler kısmında çalışan motoru restart ediliyor ve yapmış olduğumuz değişiklik aktif olacak. Şu an aktif oldu. Şimdi yapmamız gereken ikinci hareket şu arkadaşlar. Security kısmına geleceğiz. Login kısmına giriyoruz. Burada bizim S A kullanıcımızın üzerinde bir çarpı işareti var. Bunu biz aktif edeceğiz. Sağ tık yapıyorum. Properties dedim. Ve buradan S A Şifresine de geldim. Buradan bir yaptım arkadaşlar. Buna da bir yaptım. Burası tamam. Sonra yetkisi zaten burada sistem admini. Bakın burada görebiliyoruz. Statüsü, durumu da disable yapılmış. Bunu enable'a çekiyoruz. Bunu okeyliyorum arkadaşlar. Sonra login'e şuradan bir refresh yapalım. S A kullanıcımız şu anda aktif. Ve ben buraya gelip disconnect deyip tekrar connect dediğimde buradan S Q L Server Authentication'la ben giriş yapmak istiyorum. Kullanıcı adımız S A, şifremizde bir diyorum ve connect diyerek bu şekilde sistem admini ile yetkilendirme yaparak giriş yapmış oldum. Peki biz kendimize özel login kullanıcı bilgisi ve şifresi oluşturabilir miydik? Evet arkadaşlar, onları da oluşturabilirdik. Fakat bu S A bilgileriyle ben giriş yapmayı tercih ediyorum ve çoğu kişi de bu şekilde kullanıyor. Çünkü sistem admini oluyor. Veri tabanına yazma, okuma gibi işlemler yapma yetkisi oluyor. Tabi bunlar bizim işimiz değil arkadaşlar. İş yerlerinde veri tabancılar olur. Sizlere veri tabanına girebilmek için size kullanıcı adı ve şifresi verir. Mesela bazı kişiler veri tabanı hiçbir şey yazamazlar. Yap, güncelleme yapamazlar, ekleme yapamazlar. Bazıları yapabilirler. Yetkiden yetkiye değişir. Bu yetkilendirme işiyle, muhabbetiyle alakalıdır. Buradaki bizim S A kullanıcımıza tekrar söylüyorum. Sistem adminidir. Her şeyi yapabilme yetkisi vardır. Yani kısacası patron biziz diyebilirim. Bu kullanıcıyla giriş yaptım S A bir diyerek. Bir sonraki dersimizde bu database nedir? Bir database nasıl oluşturulur? Devam et, devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.